Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bugün size evde oyun hamuru yapacağım. Bunun için bir tane e, derin bir kaba, bir bardak tuza, iki bardak una ve bir bardak, bunların hepsi su bardağı, bir bardak da suya ve bir iki damla da yağ ihtiyacımız var. İlk başta kabın içerisinde unlarımızı döküyoruz. Evet. Daha sonra da içine tuzumuzu döküyoruz. Bunları biraz böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra azar azar birkaç damla da yağımızı koyabiliriz. Daha sonra da suyumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz aynı zamanda. Evde yaptığınız oyun hamuru daha sağlıklı olduğu için evde yapacağız. Daha sonra bunlara şekiller vereceğiz arkadaşlar. Bu verdiğimiz şekilleri de daha sonra oyunlar halinde boyayacağız. Evet. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Bunun yapımı bir beş dakika sürüyor arkadaşlar. Çünkü karıştırmanız gerekiyor iyice. İyice karıştırdığınız zaman elinize yapışmamaya başlıyor. Ve elinize yapışmadığı zaman da zaten oyun hamurunuz olmuş oluyor. Bunun için biraz iyice karıştıracağız. Ve iyice olmaya başlayacak. Evet, yavaş yavaş bakın kaba yapışmamaya başladı. Bu olduğunu gösteriyor yavaş yavaş. Bununla çocuklar çok eğleniyor. Benim kızım da çok eğleniyor. Çok değişik şekiller yapabiliyorsunuz. Ve bunlara değişik şekillerde boyayabiliyorsunuz. Değişik renklerde boyayabiliyorsunuz. Bu boyadığınız hamurları tekrar güneşte kurutaraktan onlara şekil verebiliyorsunuz. Ve bu da çocuğun çok hoşuna gidiyor. Evet arkadaşlar. Oyun hamurumuz hemen hemen oldu sayılır. Biraz daha oynuyoruz bununla, karıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel olmaya başladı.
Daha sonra bunlardan iyice şekiller yapacağız. Değişik şekillerde oyun hamuru yapacağız. Ve işte oyun hamurumuz hazır. Bunların renkli hallerini de yapabilirsiniz. Ee, değişik değişik renklerde de yapabiliyorsunuz. Bunun için de boyalardan kullanmak gerekiyor. Ben sade yapmayı tercih ettim. Çünkü ben kendim bunu daha sonra elden boyamayı daha çok seviyorum. Kızım da öyle eğleniyor. Onun için öyle yapmayı düşünüyoruz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Anne yapıyorsun?